Şu an var ya öyle bir keyif alıyorum ki. Ne yapıyorsunuz? Evet, soru cevap hadi. Nasıl ses koydu kaydı ya? Stanley pahalı. Siktir et Stanley ya, pahalı. Özkan Reis'te yayın. Hayır. Babamla annemle önümüzdeki... Şu an kayıyor mu ses? Zuzu abone olmuş, hoş geldin. Hayır diyorlar. Devam et diyorlar. Mehmet abone olmuş, hoş geldin. Şimdi önümüzdeki yayın önümüzdeki hafta babamla annemle video çekeceğim. Yayın değil. Şey videosu çekeceğiz. Neydi la? Almanya abur cuburlarını çekeceğiz. Ama videoda zaten anlatırım. Annem 4 tanesini falan bitirmiş. Afiyet olsun, afiyet olsun da arkadaşlar. Yani şimdi bir şey diyeceğim. Anneme dedim ki anne bekle videoyu çekelim öyle ye. Videoyu bekleyebilirdi. Ayıp etti. Neyse. Videoda biraz annemin üzerine oynayacağım. Annem biraz gıcık ederim. İntikam. Canı sağ olsun tabii lan. Önemli değil de. Hafif bir intikam almam lazım annemden. Çünkü sırıta sırıta anlattı bunu bana. Sen geç kaldın, o da olabilir. Kurban olsun tabii la. Kurban olsun. Tost yaptım, evet eminim. Bugün son gün. Yarın diyete başlıyorum. Yemek yaparken sürekli böyle çekip. Valla evde yayında yemek yaparsam bence çekip koyalım. Bir problem yok. Böyle daha keyifli değil mi? Olsun olsun, canı sağ olsun. Tost zayıf kaldı. Yok, tost çok iyi. Aslında bu tosta var ya, sucuk koyacağım. Yemek yayını yapacağım, evet. Soru sorabilirsiniz bu arada. Yok, buna domates koyulmaz. Buna en güzel sucuk gider. Ama gıtlatıyor işte. Onun sıkıntısı o. Şapka tak. Valla şapka, bunları babam aldı bana hediye. Bu şapkayı. Çok hoşuma gidiyor ya.
Şapka nereden bilmiyorum, babam aldı. Başla diyete kardeş, yoksa ben diyeti bozacağım, motivasyonum düştü. Bende. Bende. Yarın şimdi zaten supplementlerimi yenileyeceğim. Kreatin bitiyor. Ondan sonra spora başlarız kardeşim. Sıcak bastı. Sıcak bastı. Yurt dışına taşınmayı düşündün mü? Ben mi? Benim yurt dışına taşınma... <laughs> Vallahi utanırım, ben böyle duracağım. Yurt dışına taşınmayı düşünür müyüm? Şu anda yurt dışına taşınma gibi bir planım yok. Şu andaki zaten tek istediğim şey Ankara'dan ayrılmamak. Bana hatta İstanbul'a falan niye gelmiyorsun diyorlar. Ben İstanbul'a falan da gitmek istemiyorum. Ben Ankara'dan memnunum. Ankara candır. Harbiden Ankara'yı seviyorum ben yani. Ben Ankara'cıyım kardeşim. Ben Ankara'cıyım. Kime bakıp duruyorsun? Burası chat. Chat'e bakıyorum size yani. Şöyle yukarı baktığım zaman da chat. Şöyle tablet var. İsveç'e gideceğim Emin'in yanına. Singim hoş geldin. Abi üniversite için Ankara güzel mi? Hangi üniversite? Paran ne? Durumun ne? Bunu aslında yemek yeme kısmını yayında yapmamak lazım ya. Salak gibi yemek yiyorum önünüzde. Bence bunun bir dahakinde ne yapalım biliyor musunuz? Yine soru cevap gibi yapalım ama yemeği ben setup'ta yiyeyim. Orada gözükmüyor yediğim şey. Burada direkt gözüküyor. Kasma rahat diye. Tamam kasmıyorum zaten ya. Egemen hoş geldin. Vallahi kaşar çok güzelmiş. O gösterdiğin marka harbi çok iyi. Beğendim. Sait'im hoş geldin. Aleykümselam. Küçük alıyor bak. Alalım ne yapalım ya. Senin kediye ne oldu? Ne olsun? Vallahi bugün şımarıyordu yavşak. Ne kadardı fiyatı? Vallahi fiyatını hatırlamıyorum ya. İleride Allah nasip ederse kaç çocuğun olmasını isterdim. Vallahi minimum 2 isterim. Çünkü onların da yaşlarının yakın olmasını isterim. Ya ben tek çocuk muhabbetini çok sevmiyorum. Ben böyle 2 çocuk falan, 3 çocuk. Ama hep yaşları yakın olacak. Anladın mı mesela? 2, 4, 6. Büyüdü mesela 20, 22, 24. Tabii.
Zeynep'ciğim sen kötü ilişki yaşadın diye aşk yalan değil. Güzel kardeşim. Ablalarımla 18 yaş fark var, deliriyoruz. Abi işte mesela çok zor değil mi? Şimdi burada ablası, abisi, kardeşi olanlar söylesin. Yaş farkı arttıkça bence o iletişimin şeyi kopuyor. Ama mesela böyle 2 yaş, 3 yaş falan olduğu zaman çok güzel iletişim oluyor arada. Benim mesela Okan'la aramda 7 yaş var. Kadircan'la aramda 2 yaş var. Kadircan mesela Okan keşke bizden mesela atıyorum benden de bir 2 yaş küçük olsaydı. Hayal kurma Mert abi, üzülürsün. Yok kardeş öyle bir şey. Üzülmek üzülmek yok. Polis geldi lan. Oğlum burada her gün bir olay oluyor amına koyayım ha. Yine kaza olmuş. Bu ne ya, bizim burada sürekli kaza oluyor la. Sürekli kaza oluyor la. Allah Allah. Abi nasıl bir şeyse sürekli burada kaza oluyor la. Evet bizim buradaki yolda sıkıntı var. Ev vlogu ne zaman? Ev vlogu çekeriz bir ara. Ya burada bir göbek var. Göbekte sürekli kaza ediyorlar. Siz <coughs> hayal yerine hedef koyun. Hayaller sürekli hayal kalır. Hedefler önemlidir. Doğru. Şükürler olsun ya Rabbim. Bugün de böyle. Şu an şey düşünün. Kaç kişisiniz? 17.000. Evet şimdi arkadaşlar 17.000 kişi karşımda oturuyorsunuz. Ben böyle bakacağım şimdi, keyif sigarası yakacağım. Karşılıklı sohbet ediyormuş gibi sohbet edelim. Tamam, geliyorum hemen sigara alıp.